Terbiyesiz corona. Apansız geldin çöktün üzerimize. Bağışıksız ve yakışıksız yakaladın bizi corona. Oturdun içimize, kuluçkanı kurdun ciğerlerimize. Boyunu boyladın, soyunu soyladın. Çoğaldıkça yapıştın boğazımıza, sıktın. Ne yaptın, ne ettin? Anamızdan, babamızdan, atamızdan ayırdın. Bizlere kastettiğin kötülükleri biliyorsun. Ama unuttuğun bir şey var. Sana acı gelecek bir şey. Yanlışlıkla yaptığın doğruları, istemeye istemeye bize ettiğin iyilikleri biliyor musun? Geldiğinden beri alemimizde neleri değiştirdiğini görebilseydin, çoktan geri dönmüştün geldiğin yere. Pis bir mikrop da olsan, sen de merak ediyorsun. Söyleyeyim de, kahrından, pisliğinde boğul corona. Sen gelmeden önce, sevmeden sarılırdık birbirimize. Düşünmeden dokundururduk bir başkasına. Ne mi varmış bunda? Dur ben söyleyeyim. Sen geldikten sonra seviyoruz birbirimizi. Ama sarılmıyoruz artık. Empati kurabiliyoruz. Dokunmuyoruz bir başkasına. Aldığın canlarımızın yanında yanlışlıkla riyakarlığımızı da almışsın. Maalesef senin gibi bir pislik öğretebildi bize. Çıkarsız ve riyasız sevmeyi. Dokundurtmadan birbirimize, birbirimizi sevmeyi öğrettin bize sevgisiz corona. Sen gelmeden önce fiziken bağlıydık birbirimize. Başımıza buyruk ve bağımsız davranırdık. Sen geldin, tuzaklar kurdun, öksürdün, hapşırdın. Ne yaptın, ne ettin? Bağlarımızı fiziken kopardın. Belki birbirimizden bağımsızız. Yollarımız da aralıksız, mesafesiz şimdi. Muhabbetimizi, sevgimizi rabıtayı kalp ile kuruyoruz. Sevebiliyoruz birbirimizi kalpten kalbe, gizli gizli. Senin gibi bir mikrop öğretebildi bize. Bağımlıyız birbirimize, sayende özgürce.
Biraz ironi yapsam, senin gibi bir mikrop ne kadarını anlar bilmiyorum. Sen gelmeden önce sinema perdelerinde oynatılan bir film zannederdik özgürlüğü. Bedeli çok ağır oldu ama öğrenebildik sonunda. Meğer özgürlük bir senaryo değilmiş. Hele bir ideal hiç değilmiş. Ekmek imiş, su imiş, her an içimize çektiğimiz nefes imiş. Yaşamanın esası imiş. Ancak senin gibi bir mikrop öğretebilirdi bize. Bak kendimize geldik. Öğrenebildik, git mikrop corona. Kendi özüne dönmekmiş özgürlük. Öğrenebildik. Git artık terbiyesiz corona. Git artık terbiyesiz corona.